Oğlum.
Oğlum benim tek suçum günahım. Seni çok sevdim.
Hala oğlum mu diyorsun Narin?
Kes sesini Ebru.
Onun annesi benim.
O zaman sen gidebileceğini mi zannediyorsun sen? Sana oğlumu bırakmam Ebru.
Vermişti istemiş. Murat tamam demiş. Kadriye susmuş, Narin susmuş, Kendal susmuş. Baran'a ne olmuş? E babaanne, söylesene. Masal bitti de benim uykum yok babaanne. Bundan sonra her şey farklı olacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Sakın peşimden gelmeyin.
Bu işte baban suçsuz. Amcan izin vermemiş zaten seni geri almasına. Kendi çıkarına denk düşürmek için olmazı olur yapar bu Kendal.
Bütün günahların sebebi Kendal değil mi? Değil mi? O zaman gel de ederini gör bakalım. Senin ederin değerin işte bu kadar.
Madem ederim bu kadar. Yanma o zaman.